Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde hop oradayım, hop buradayım. Ulay 20'a gidiyoruz. Mathilda var. Aldık, support olarak oynayacağız. Takımda tank main'li birisi yoktu. Ben de tank main'li değilim arkadaşlar. Support maport yani elimizden döndüğünce oynamaya çalışacağız. Bakalım. Karşıda Fanny aldı. Bizim oğlan Love alacaktı Fanny'yi. Son pick onlara döndüğünde onlar kaptı. Bizimkine de Fanny'nin halatı kaldı. Bakalım. İki level'larımız falan güçlü değil şimdi. Oyun başı agresif yapmamak lazım. Bizim oğlan karşıya mı gidecek? Vallahi halatlarıyla döver ama aha da gitti, öldü. Ölmezsin umarım. Umarım ölmezsin de öldün gibi ya. Aha canı bir kaldı. Güzel, bizim oğlan onu alıyor. Şimdi bunların iki level'ı güçlü arkadaşlar. Yani eleman halat atıyor. Nasıl çaldırdın oğlum onu? Şaka mı? Gerçekten mi ya? Flash'tan olduk. Aha o da öldü. Öldü mü? Ölmedi. Güzel. Olur öyle olur. Nasıl çaldırdı bilmiyorum ama çaldırdı bir şekilde. Tigreal'in fiskesi yok. Mercimek çorbası diye nick mi koyuldu? Lan böyle var ya, yemek ismi koyanlar oyunda böyle yemek ismi yapıyorlar. Böyle ısırasım geliyor böyle var ya. Onu ısırasım geliyor ya. Mercimek çorbası yapmış. Mercimek çorbası benim en sevdiğim çorbalardan. Tavuk suyu çorba ve mercimek çorbası. Mercimek suyu çorbası diyecektim az da. Diyette olan birine yapılır mı bu arkadaşlar? Bir de hard bir diyetim var benim. Yani bu konu biraz uzun. Çift antrenman atıyorum falan. İleride bu konularla ilgili konuşuruz. Şimdi bu arkadaş kanka. Ha arkada onu tekliyormuşsun. Özür dilerim, ben görmedim. Benim dalgınlığım. Zırh botu yaptım. Çünkü One Man ulti açabilir. Terizla Merizla. Ya Kadita var da Kadita çok şey değil de. Bir zırh botu kullanmak istedim. Benim bot takıntım var biliyorsunuz. Ayaz alacağım ilk eşya. Sonrasında bu maç bu arada misilleme falan da tercih edilebilirdi de. Ya geçenlerde Mathilda oynarken fiske almadığıma pişman olmuştum. Takım çok bad'ti böyle. Ortalarda falan kalıyorduk. Aha bizim oğlanı teklemişler. Öteki olan ne yapıyor? Bu da ölecek gibi. Kankam çekeyim mi seni? Gel. Lan çektim çektim. Oy! Çok güzel kurtardım. Çok güzel kurtardım da ben bizim Saber'la oynayayım ya. Love'la oynayayım. Bununla da oynayayım. Onunla da oynayayım. Hangisini dolu görürsem, hangisini boşta görürsem, hangisini faydalı görürsem onunla oynayayım. Gel dostum benimle oyna. Seni çekeceğim gel. Gel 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 gel. Bak burada. Hop yapıştır gelsin. Bende nasıl kaldı ya kill? Valla kill almak için yapmadım bunu ama. Dostum çekme skillim yok. Çekiyorum seni. Kalkan verdim. Yapıştır, enerjisi bitti. Kill bende kalmasaydı, Lunox'ta kalsaydı iyiydi ya.
Kanka onu atma sakın. Tekli hemen şu an. Belki atma girişiminde bulunacaktın ama. Şimdi farmlar Leslie'yi de iyi. Burayı bir tur daha ADC'yi düşürebilirsek. Oha. Uno çekeceğim seni. Bekle. Bekle. Aa, gelme. Benim öldüm sanırım. Ölmedim. Öldüm. Öldüm. Şimdi öldüm. Şimdi öldüm. Ama bir şeyleri kalmadı. Güzel. Kili Lesley mi aldı? Lesley aldı. Süper. Keşke ultiye basmasaydım. Ultiye basmasaydım belki kaçabilirdim de orada bir reaksiyon uyuşmazlığı gibi bir şey oldu. Ulti vardı ya üzerimde. Canavli ile bastım gitti ama neyse. Yapacak bir şey yok. Güzel, Lunox'umuz da onu kesmiş. Bizim oğlan ne yapıyor? Gel bakalım. Tigreal biraz sıkıntı bizimkine. Benle oynasana kankam. Van Van'ı düşürdük birkaç sefer. Gidelim şu Terizla'yı da bir tur düşürelim. Aa, burada ne oluyor? Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanka bu bizi bırakmıyor la. Vallahi bu oğlan bizi bırakmıyor. Gelsene bir benimle. Bir gel benimle. Ay, Leslie'yi düşürüyorlar altta. Düşmedi ama güzel. Bu elemana direkt tekleyi verelim gel. Badang vuracaksın mı kanki? Güzel. Aç burayı. Aç burayı, aç burayı, aç burayı, aç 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 aç. Ben görüş vereceğim. Tigreal'de zaten ulti yok. Tamam, Tigreal buradan geliyor. Feni gelebilir. Feni'ye Badang duvarıyla tutabilir. Saber'da ulti yok zaten. 20 saniye diyor. Okey. Devam edin, devam edin. Veriyorum görüşünüzü. Yırttınız orayı. Çok güzel. Gel şimdi. Gel benimle oyna. Aha geldi eleman. Yapıştırdım ona. Stunladım. Çok güzel ama yine bende kaldı ki. Vallahi gider ayak hasarı biraz fazla vuruyor Çar da. Gel kankam. Koş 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 koş. Lan gelsene Harun. Ulan kullanmayı mı bilmiyorsun tuşu? Benedetta'yla sürekli skill hazırlamaktan herhalde o çarın geleceğini unuttu, bilmiyor sanırım. Bilmiyor da değil, biliyordur aslında da. Öldün fındık. Ölmemiş. Vallahi ölmemiş. Kankam kovalama, gel geri, Feni gelebilir. Bu arada kahin alacağım. İyileştir botumun 600 altını geldi. Şimdi her W basmamda şu doldukça takım arkadaşlarıma can basacağım. Mesela uygulamalı olarak gösterelim. Hop. Bak can bastım ona. Heh, tuşu kullanmayı biliyormuş Harun. Güzel. Lav'ın ismi Harun bu arada arkadaşlar. Bayağı oyun oynuyoruz onunla. Tanımayanlara tanıtayım kendisini. Kahin aldığımda da o bastığım can değeri artacak arkadaşlar. Ulan 20'ye gidiyoruz. Lan nereye götürüyorsun beni?
Çok gitti. Fen'in peşinden base'e gider miyim ben bu maç? Gitmem herhalde değil mi? Yanlışlıkla falan. Koş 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 koş. Koş koş koş. Aşağıda bir şeyler dönüyor. Koş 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 koş. Koşun çocuklar. Koş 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 koş. Ulti atma buna. Ulti atma buna. Feni gelecek arkadan. Güzel. Gel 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 gel. Kaplumbağaya gel. Seriden kaplumbağaya gel. Gel gel koş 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 koş. Sağ solu kes. Orada ne oluyor? Feni çıkar mı buralardan? Ultimi bekleteyim, ben ona stun atarım. Kafa atarak stun atarım. Aha geliyor.
Our turret has been destroyed.
Ula 20 ay götürüyor beni. Ula çok gidemedim, iyi bari. Bu çok zevkliymiş ki. Feni'nin peşinden gitmesi falan. Oha, Saber'ı da götürsem. Feni beni ileri götürse. Ben Saber'ı ileri götürsem. Aşçı bahçıvana, bahçıvan uşağa. Sonra herkes. Bu fiske atacak sanırım. Bunda ne var? Misilleme var. Kanka onu sakın ulti atma.
Initiate retreat.
Sakın ulti atma. Bunlar bizi biçer. Arkamızda yok.
Our turret has been
Bize en azından bunlar koridor değişmiş. Evet dostum, yeni mi fark ettin? Kanka gel benimle. Feni geliyordu buradan. Verdim ultisini ben de. Stun'la manyak oldu herif. Bizim Badank'ın farmı iyi. Lunox'un farmı iyi. O Van Van o kadar düşmüştü. Kill almış birkaç tane. Burada kalite olabilir mi? Aynen öyle. Oha. Oha, komboya bak. Her şeyi kullandılar. Sen şimdi nane yemedin mi? Gel. Gel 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 gel. Geçerken ona da vurdum. Gel kankim. Sana can bastım. Oyna arkamdan. Güzel. Nice. Bütün fokusu yedik. Fiskeyle çıktık. Tigreal. Mercimek çorbası. Bak senin üzerine sarımsak marımsak eklerim. Ne yapıyorsun kardeşim? Sarımsak da seven birisi değilim ya. Kam sen ne yapıyorsun? Gebereceksin gebereceksin. Gel ben de tuttum, stunladım bunu. Al. Güzel. Gideyim mi bana alayım. 10 numara. Bu çarın kafa atarak stunlaması gerçekten güzel bir yönü ya. Yoksa sadece böyle çekme olsaydı baya kötü olabilirdi. Bayağıdır da Mathilda oynamamıştım. İyi denk geldi vallahi support. Keyif alıyorum şu an gerçekten. Kahinim de bitti. Şimdi can basma değerim iyice artacak. Şunu artı kahinin değerleri birleşecek. Bana bir tane bundan ver. İyice tanklaştırsın bizi. Hatta yansıma zırhı da güzel olur. Şuna ben giriyorum babacım. Aha buna girdim. Kafa atacağım. Oy! Hadi. Can basacağım size. W'm geliyor. W'm geliyor. Lunox çektim seni. Gel bana. Gel bana Lunox. Tamam. Bunu salmayacağım. Gel dostum. Çok güzel. Yapıştır gelsin. Aa, lan öl. Lan öl. Güzel. Lunox'um da öldü ama.
Şimdi bu antik zırh alırsam bana baya baya vuramazlar. Artı bir de şey koyabilirim. Yansıma zırhı koyabilirim Van Van için. Fen'in buff'ı var. Geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum oraya. Ben darlayacağım bunları. Ama çok kalabalık. Tigreal de gelecek. Bak burada combo yiyebiliriz. Gel kankam, gitme oraya. Gel gel gel, pusalım gel. Bu arada arkadaşlar zahmet olmazsa boşta birkaç saniyeniz varsa şu beğeni tuşuna abone değilseniz abone ol tuşuna dokunursanız beni çok mutlu edersiniz. Minnettar olurum. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Teşekkür ederim. Ama yaparsanız kanal gelişimi için iyi oluyor. Yapmasanız da dediğim gibi canınız sağ olsun. Çarp olayı var dönüyor. Atmasaydın diyor. Buff şey alırdık diyor. Doğru diyor aslında. Ama sıkıntı değil ya. Zaten şu an lordluk bir durum yok. Keseriz bunu. Biri niye benimle oynamıyor? Şunu görse. Ha, arkada fight dönüyormuş. Bir stun vereyim o zaman ona ben. Van Van'dayım. Van Van'dayım. Ulti açtırmışlar. Eyvah eyvah. Tam bana döndürdü ultisini. Güzel tankladık. Gel abi, oynatacağım arkamdan gel. Harun yapıştır, çok güzel. 10 numara. Tertemiz. Bir geri çıktım. Tekrar girdim. Fight'ın gidişatı değiştirdi. W'mize de şöyle canı bastık. Oh. Bu geliyor ama. Bu senin Q ile dodge'layabilir. Bekle kankam. Hop, verdim stun'ını. Şimdi zamanı. Can da bastım sana. Çok güzel. Blue'su geldi Fen'in. Gel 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 alalım. Sana basacağım ben, gel. Bastım sana bir tur. Ultim de var benim gelirse eğer. Güzel. Kankam beni neden? Vaman'ı ulti açtırmak için mi yaptın? Biraz daha yetişemezse. Aha, kesemezse öldü. Aha da kesemedi. Yırtın abi bunları. Yırtın arkadaşlar. Yırt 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 yırt. Her şeylerini attı Van Van. Her şeyi cezlerini attı. Ama Lunox arkada tek kaldı. Basayım, gel gel gel. Gel basacağım gel. Manam da az ama dur bakayım, oynamak istiyorum ya. Gel abi. Seni çekeyim mi? Ultisi yok onun. Ultisi yok. Az önce bana attı zaten. La şu Van Van'a niye biri vurmuyor gelip? Niye korkuyorsunuz? Ah be Leslie.
Vallahi bir tane vuracaksın diyor herhalde yabancıca Lunox. Bir tane vuracaksın diyor. Van Van'a niye vurmuyorsun diyor herhalde. Harbiden niye vurmuyorsun kardeşim? Ya ben sizi oynatmak için tekrardan bir canla girdim oraya ama. Vallahi vursa çok rahat kesecektik ha. Keserdik arkadaşlar.
冒険の始まりよ。
Arkamdan bam bam vuracaktı. Elemanlar zaten bana fokusluyor. Her şeyi atıyor. Neyse canı sağ olsun da daha agresif bir Lesley oyunu istiyorum ondan. Gel can bastım sana gel. Gel gel gel. Lord gidiyor agalar. Şu Feni'yi salmamalıyız. Ah ah. Ah. Gel oynatayım. Gel. Çok güzel. Ha şöyle ya. Vur babacım. Korkma, Mathilda'yı agresif oynamak için aldık zaten. Ben sana basarım canı 1K 1K. Oynatırım her türlü. Arkamda yeter ki dur.
地平線の彼方にあるのは
Şunu oynadım. Stunlanacak. Yapıştır gelsin hasarı. Çok güzel. Gel abi şu Lord'u da önde karşılayalım. Öldü. Hadi. Gerçekten mi? Pasifim üzerimde olsaydı daha fazla hasar çıkardı ama neyse. Bastım sana. Git kes Lord'unu. Buradan Feni acaba bizimkilere haldır huldur şaldır şuldur gider mi? Gidebilir mi? Kadita buradan çıkacak gibi görüşlerini verdim. Roman da burada. Çok önde karşıladılar ama görüşünüzü verdim arkadaşlar.
かっこいいカウボーイの ことなら知 ってるよ。
Feni bizim buff'ta mı? Bizim buff'ta.
一緒に戦ったもん。風を切ってもっと早く。
Stunlayamadım. Yapıştır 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 yapıştır. Oyna. Gir canı. Ultiyi bende açıyor. Güzel. Bir hiti kalmıştı. Ulti açmasın diye attım o fiskeyi. Gel oynatacağım. Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi. Yapıştır. Yapıştır abi arkadan. Misilleme bastı. Vurma bir tur. Gel şimdi yapıştır.
Our turret has been destroyed. Our turret has been destroyed.
Güzel. Gel abi. Lan benim arkamdaki adamlar ne oldu? Bir tek Saber kalmış. Lan arkamda az önce 300-500 kişi vardı benim. Nereye gitti bizimkiler? <laughs> Ölmüş hepsi. Aa.
力は足りないけど
Aslında ben bir tane Zhonya alayım mı ya? Vamano ulti açtırıp Zhonya bassam nasıl olur? Oo minyonlara bak. Şuraya bir ulti at. Aynen aynen aynen. Kule gitti eyvah. Aha bizim eleman da öldü. Lesley doğa rüzgarımı alma be kardeşim ya.
真に勇敢 な人は
Alma onu alma. Fırtına mırtına al. Bir umutsuzlukla yapıştır. Korumalık bir durum korunmalık bir durum zaten yok. Saber diyorum. Feni sana ulaşamıyor zaten. Biz tutuyoruz onu sürekli ya. Tutmuyoruz mu? Tutuyoruz. Al bir umutsuzluk yapıştır be kardeşim.
冒険の始まりよ。
Fırtına al, umutsuzluk koy, bir tane daha yapıştır haldır şuldur. İstediğim gibi oynamıyor, agresif oynamıyor ADC'yi. Bayağı da öne geçirmiştik onu başlarda ama. Dönüp fiske atacak, geri gel. Bana bir tane Zhonya versene ya.
歩みを止めたらダメよ。
Alacağım. Zhonya alacağım.
前を向いて進み続けましょう。
Şunu stunlamak için attım ultiyi. Güzel.
An enemy.
Teklendi gitti. Gel arkamdan. Lunox gel bacım. Git sarıyla ona fiske at gerekirse. Yapıştır. Tamam, ben de açtım ultiyi. Bir şey yok. Fiskem de var. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ama vurmanız lazım dönüp. Dönüp vurmanız lazım. Tamam, ben hallediyorum. Ben keseyim ADC'yi de. Tamam, güzel. ADC'leri de yok. ADC'lerini de kestik. Bence bir Lord patlar. İki kişiler. Badank Base'de geliyor.
Initiate retreat. Okay.
Yansıma zırhım da bitti. Kalite için çok bir şey almayacağım. Kahin yeterli. Zırh 3 tane eşyamız var. Bir de ayakkabımız var. Aslında bir ölümsüzlük falan koyulabilir ama Zhonya alacağım. Van Van ulti açarsa dediğim gibi biraz hasarını alıp Zhonya ile absorbe edip ultisini komple ortadan kaldırabiliriz takım oynasın diye. Zaten bana fokusluyor. Tankım. Problem mi? Benim için değil. Diğerlerine ulaşamasın yeterli. Al şu lordunu. Ben sana görüşünü vereceğim. Leslie gel buna vur canım. Arka çimenlerde olabilir. Ben vereceğim görüşünü bak. Yapıştırdım ona. Çok güzel. Şuna da yapıştır abi. Tam ultiyi ben de açmış. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Ben ölürüm çok çok. Tamam. Ultisini sadece bana attı. Ama hadi. Abi hiçbir şey yok mu? Leslie Allah rızası için vur ya kanka. Git van valla bir tane düz vur. Bir tane düz vur. Bir tane bir tane. Ha? Ha şöyle. Triggerladın beni, tilt ettin ya. Leslie Van Van'a bir tane vuruyor bak. Bir tane. One shot one kill. One shot one kill. Bu kadar.
Not ready.
Lord'u kim aldı? Biz aldık değil mi? Göremedim. Benim ekranda çıkmadı. Yanlış görmedim değil mi ben?
Ally has been mega kill.
Öldü mü öldü. Lord'u biz aldık değil mi? Taş bastı orada. Taşlaştırla çalmamıştır değil mi? Telefonu kıracağım. Lord'u çaldı mı yoksa? Bir dakika. Lord yapma. Aa, bizde minyonlar büyük çıktı. Tamam bizde.
Lunox aslında iki tane pembe vursa Van Van ölür. Lunox neredesin? Gel dostum bir. Bir gel, bir şey söyleyeceğim.
かっこいいカウ ボーイのことなら知 ってるよ。
Bekle burada. Bekle burada.
一緒に戦ったもん。
Badank'ın yeri iyi aslında. Ya fightlamamamız lazım da ben niye girdim ya? Çıkayım.
美しい夕日。
Fightlamamamız lazım. İki kişi eksiyiz biz. Fiskeden olduk ama. İki kişi eksiyiz. Ben niye girdim öyle bilmiyorum. Lunox belki bir şeyler yapar diye girdim de. Dostum seni ben bir çekeyim geri. Şuna da bir ulti atayım. Gel peşimden. Güzel. Gel abi. Gel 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 gel, oynatacağım gel. Yapıştır. Çok güzel. Gel abi. Gel abi, minyonumuz da var. Yok mu minyon? Yok. Geliyor ama gel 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 gel. Arkadan Van Van ya da Kadita farmı almayı deneyebilir mi? Deneyebilir. Dur bakayım. Aha, Van Van burada. Base'i bozuldu.
必ずオアシスはあるわ。
Gel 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 gel. Gel bitti gel, minyonumuz var gel. Ben şunu biraz oyalıyorum. Sen kuleye kilitliyorsun. Güzel. Lesley birazcık beni gerçekten sinir etti. Çünkü elinde küt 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 tek atan bir şampiyon var. Ve adam akıllı kimseden fokus yemiyor. Feni'yi zaten bırakmıyoruz biz. Ben, Saber, Badang Feni'yi bırakmadık. Abi tek istediğim arkadan pat gel bir Q at, pat gel bir Q at, pat gel bir Q at. Doğa rüzgarına gerek bile yoktu. Avcı darbesi yerine bir umutsuzluk koyabilirdi. Sadece buna tilt oldum. Onun dışında çok güzel, kaliteli bir maçtı. Rakip de güzel oynadı. Ellerine kollarına sağlık. Bizim takımın da eline koluna sağlık. 7-4-28 oynamışız. %12 54K vurup %38 hemen hemen 200K tanklamışız. Fight'ların da %80'ini domine etmişiz. Bence gayet kafi bir oyun. Mathilda böyle pek oynadığım şampiyon değil ama gerçekten keyifli bir support. Böyle savaşçı oynarken Mathilda ile oynamayı seviyorum. Yani Freya'dır falan böyle. Onları rakibe ulaştırabilecek savaşçılar varken güzel oluyor böyle kombinasyonlar. Yani alıp oynamanızı tavsiye ederim maçın gidişatına göre. Maça göre. Her maça uymaz tabii ki. Böyleydi. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Giderse bir like, bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevildiğinizde asla unutmayın güzel insanlar. Görüşmek üzere. Bay bay efendim.